Alıştırıyorlar, anladınız mı?
Nasıl, böyle bir hizmet bekliyor muydunuz İmamoğlu'ndan?
Ya zaten yani bunların çok daha geriye baktığın zaman geçmişte yaptıkları hizmetleri örnek alırsan Yani
Ama bak, anladım. Genç dedi ki bu hizmet mi abi dedi. Yani
hayat on ikiden sonra başlıyor zaten, hayatı batırıyorlar, on beş liraya akbil mi olur?
Abi valla İmamoğlu içimize sokuyor, hiç çıkarmıyor. Hep içimizde kalsın.
Kanal Türkiye kanalımıza hoş geldiniz.
Seçimlerden önce İstanbul'un bütçesi çok İstanbul'a yeter. Üç tane İstanbul'a yeter yani. Hiçbir yerden kaynağa gerek yok dedi.
Hı hı.
Sonra geldi beş yüz milyon euro borç aldı.
Kimden?
Avrupa'dan, Almanya'dan.
Tamam.
Hı hı. Bunu da bir reklamla duyurdu millete. E ama hiçbir icraatta yapmadan bu bu kadar kaynak nereye gitti?
Peki, Peki, ee, Dünkü dünkü haber, dünkü T R T'nin haberi yanlış hatırlamıyorsam dün akşamki haber.
Bu beş yüz milyon euro nereye gitti?
on tane yarım bırakılan metronun sekizi tamamlanmış. Hangi parayla?
Yok ben bilmiyorum.
Vallahi bilmiyorum. Ben de sormadım hangi parayla oldu.
Hangi metro tamamlandı?
Yarım kala... Vallahi bilmiyorum. Ben senin kadar bilmiyorum dayı. Ben haberlerden bahsediyorum.
Yok mesela Çoğu şehirde beton döktüler.
Ben bilmiyorum. Bilmiyorum.
Metro açılışı henüz olmadı da.
yani Otobüslerimiz yolda
Haber, ben haberden bahsediyorum. Otobüsler yolda kalıyor diyorsun. Doğru diyorsun.
Mercedes'e
Ee, dün şey kredisi onaylanmamış.
Yok.
Ne yok peki ne? Sen bize doğrusunu söylesene.
Tarihi boyunca en çok borçlanma limitini dolduran, yani son otuz yıldır en çok borçlanan belediye.
doğru, evet, evet. Evet, son otuz yıldır efendim?
Hiçbir icraat yapmamasına rağmen.
Ee, şöyle bir şey. Borçları T L mi, Euro ya da dolar mı bu belediyenin?
T L'de var,
T L'de var, Euro.
Çoğunluğu Euro ve dolar. Evet. Çoğunluğu. Peki sürekli faiz ödüyorsun, sürekli enflasyondan dolayı vesaire vesaire. Kur farkın senin makasın açılıyor. Ben Hollanda'da şu anda yaşıyorum. Kur farkın senin açılıyor. Ödediğin borç diyelim bir lira borcun varsa şu anda şu anda üç lirada, keşke üç lira olsa. Şu anda on altı.
Döviz olarak baktığımız zaman da en yüksek borç.
faiz ödüyorsun. Faiz ödüyorsun ama sürekli ödediğin para E, tabii ki sürekli faiz.
Kur arttığı için ödediğin para artıyor. Mesela yüz, yüz, yüz dolar borcu var diyelim.
Hı hı.
Şu anda döviz olarak da dolar üzerinden baktığımız üzerinde, yani kur üzerinden de baksak aynı yüksek borca sahip. Sadece T L borcu artmıyor.
Tamam da şöyle bir şey. Şimdi senin gelirin burada nasıl? Gelirin nasıl? Atıyorum şimdi otobüslerden bahsettik. T L alıyorsun. E, öderken dolar ödüyorsun. Bununla birlikte dediğimiz gibi yakıttı, oydu buydu. E, şimdi benim gördüğüm, e, ben herhangi partiyi desteklemiyorum Türkiye'de.
Başarılı buluyor musunuz İmamoğlu'nu?
Şu ana kadar geçmişten başarılı.
Hangi icraatleri başarılı?
Ya hangi birini sayalım? Yani Tamam bir tane sayalım abi.
üç tane.
Şu anda şu anda engellere rağmen metrobüs aldı. Dün açıklandı otuz tane metrobüs. Engelleme yok mu?
Bakın ama
RecepTayyipErdoğan, o reis var ya, o adam adam.
Ama sen böyle
Cumhurbaşkanı, bir dakika abi, bir dakika, bir dakika bir şey diyeceğim. Da, ya methetmeyin mi? Sen de savunduğun adamı methede kardeşim ya. Sen, bak dinle. Ben yine de diyorum o adam bu İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı bana göre değil, adamdır.
Belediye başkanı olduğu zaman e, kimden yardım aldı da İstanbul'a o hizmetleri getirdi? Bunun cevabını verin. Kim yardım etti ona?
Vallahi
Onu kim engelledi?
Kimi?
Belediye başkanı olduğu zaman onu engelleyen var mıydı?
Kimi?
Kimi kim? Kim
Kim vardı?
Hükümetler vardı. Tansu Çiller, Mesut Yılmaz hepsi engellediler. Hepsi engellediler.
Çok teşekkür ederim. Bundan sonra gece on iki itibariyle otobüse bindiğin zaman Akbil'i bastığında on beş lira ödeyeceksin.
Çok yanlış abi, böyle şey mi olur? Taksi mi bu?
Harbi taksi mi bu lan? İndi bindi.
Bu abi. Kim yayınlamış bu?
İmamoğlu.
Abi İmamoğlu yayınlamış. Vallahi böyle bir şey Abi böyle bir şey yapılamaz.
Böyle bir hizmet getirdi vatandaş. Yapıldı. Gece on ikiden sonra bu gece binelim istiyorsan.
Yürürlüğe girdi mi?
Girdi. Şimdi mesela bu gece bastın ya.
Girdi Evet.
Basana şey yapıyorlar, basıyorlar hacı yani. on beş <laughs> on beş lira gece on ikiden sonra şey yapacaksın.
Basana iki katı
Yani bir de gece on ikiden sonra olması da ayrı bir <laughs> efekt katıyorlar.
Abi ben sana bir şey söyleyeyim. Ben benzin istasyonunda çalışıyorum. Shell'de çalışıyorum. Bu gelen zamlar normal, bu Akbil'e falan geldi okey ama abi öyle bir şey varsa imkansız yani. Bunun da zaten karşısında dururuz.
Sen gece on ikiden sonra on sekiz yaşından büyük arkadaşlarınla birlikte bir otobüse bin, göreceksin o zaman.
Vallahi imkansız abi, böyle bir şey yeme yemez yani kimsenin.
Senin gece on ikiden sonra otobüse binmeyi yer mi?
Benim yer abi.
Şimdi bu gece yer mi?
Yer abi.
E, bu gece git.
Giderim abi.
Git.
Tamamdır abi, sağ ol, teşekkür ederim.
Allah'a emanet. Devam edelim. Abi gece on ikiden sonra artık Akbil basan arkadaşlarımız on beş lira ödeyecek. Böyle bir hizmet getirdi İmamoğlu.
on beş milyon ödeyecek.
on beş lira ödeyecek.
Çok iyi be ya, ne iyi be.
Güzel icraat.
Ne güzel ya, iyi ya. Çok güzel. Eskiye bak, çok iyi ya.
Ya.
Yüzde yüz zam yaptı, doğru.
Sağ olun, teşekkürler. Devam edelim. Bugün itibariyle gece on ikiden sonra heyecanlandınız değil mi gece on iki falan duyunca?
Yok, sıkıntı yok.
Evet, so- çok harika bir şey ama.
Alışık olduğumuz şeyler.
Otobüse biniyorsunuz hacı.
Evet.
Akbil'i sürttürüyorsunuz.
Evet.
on beş lira.
Niye abi?
Ne kaldı öğrenci? Değil mi abi?
on beş lira.
Alışık olduğumuz şeyler.
Artık öyle.
Abi
Arkasından tutunup gideriz abi.
Efendim?
Gece on ikiden sonra
sürttürünce abi on beş lira.
on beş lira çekiyormuş. Öğrenci falan fark etmiyor değil mi?
Tam Akbil'e öğrenciye yüzde kırk zam geldi. Tam Akbil'e de on beş lira artık çift bilet basılıyor. Öğrenciye de çift bilet.
Ben öyle zihniyeti affedersin de.
Şey vardı ya, alışacaksınız diyorlardı ya.
Evet.
Bu millet artık yavaş yavaş alıştırıyorlar, anladınız mı?
Nasıl, böyle bir hizmet bekliyor muydunuz İmamoğlu'ndan?
Ya zaten yani bunların çok daha geriye baktığın zaman geçmişte yaptıkları hizmetleri örnek alırsan yani Anlarız.
Ama bak, anlarız ne olduğunu. Genç dedi ki bu hizmet mi abi dedi. Evet, genç dedi ki bu hizmet mi abi dedi. Yani
Abi hayat on ikiden sonra başlıyor zaten, hayatı batırıyorlar, on beş liraya akbil mi olur?
Normalde akbil sürttürüyordun.
Aynen öyle.
Ondan sonra işte sürttürmesi on beş lira.
Sürttürmeyiz abi biz de.
Hayırlı olsun. Ne diyeyim?
<laughs> Eyvallah abi.
Sen ne düşünüyorsun?
Ben çok bilgim yok o konularda.
Büyüyünce öğrenirsin o zaman.
Tamam. Devam edelim.
Arabamız var, rahatız abi.
Kolay gelsin abi.
<laughs> Arabam var rahatım diyorsun ha.
<laughs> Aa, rahat değilim aslında.
Eyvallah. Tamam.
Mazot da pahalı ama.
Vallahi.
<laughs> Ne yapacağız bilmiyoruz.
Eyvallah.
Bundan sonra kaçak bineceğim her yere.
Eyvallah. Skuter'a bineceğiz hacı.
Scooter da pahalı ya.
Şey bin binler var ya, alacağız onlardan.
Tamam o, o da pahalı.
Lan üç milyar alacaksın bir tane ondan.
Abi Allah aşkına şu telefonu göstereyim sana. Acırsın bana.
Göster, telefonunu göster.
Abi ağzına sokuyormuş.
Ee bu niye bunu kullanıyorsun lan?
<laughs> Para yok abi.
Yalan söyleme oğlum, telefon tamirde mi?
<laughs> Vallahi para yok.
Ya şu topun parası o telefondan daha pahalı.
Bunu çaldık abi.
Abi böyle. Alamıyoruz, çalıyoruz abi, ne yapalım?
Vallahi.
E marketlere giriyoruz, yapacak böyle. Devam.
Ya
Tamam, bundan sonra arkadaşlar sizi Y T T'nin tekerleklerine göndereceğim. Bilginiz olsun.
tamam.
İnşallah abi, tekerlekler de pahalı abi.
Eyvallah.
Abi vallahi İmamoğlu içimize sokuyor, hiç çıkarmıyor.
Ne yapalım da?
Hep içimizde kalsın diyor.
Öyle diyorsun.
Vallahi öyle. Öyle. Alışık olduğumuz şeyler.